Bir hastalık. Sait Faik Abasıyanık. Benzerlerine pek yakında rastlanacağına göre demek daha virüsüne antibiyotikler tesir etmiyor. O halde bu korkunç hastalık insan nesillerinden birinden birine çaresiz yapışacak. Korkunç sıfatıyla sıfatladığıma bakmayın. Bu hastalık yalnız tutulmayanlar için öyledir. Tutulanlar için tadına varılamaz, korkunç surette zevkli bir hastalıktır. Evet, pek zevklidir. O kadar zevklidir ki bir dakika bu hastalığa tutulduğunuzu düşünseniz artık tramvaylara, otobüslere, trenlere bedava binersiniz. Söylev üstüne söylev verirsiniz. Gündem müzakere edersiniz, encümenlere girip çıkarsınız, bakanlarla merhabalaşır, kartvizitler gönderir, kartvizitler alırsınız. Hülasa bir dakika bir milletvekilinin yerine kendinizi koyar, rahat edersiniz. Artık bu hastalığın ismi anlaşıldı. Milletvekili hastalığı. Ruhi bir hastalıktır. Bütün ruhi hastalıkların günümüzde son tedavisi şok tedavisidir. Ama 20. seçilemeyişten sonra seçilememek şokuna dayanıklık gösterenler olmuştur. Benim bugün 30-40 sene öncesine ait bir milletvekilliği hastasını dostlukla hatırlamam yeni tutulacak hastaların durumuyla ilgili değildir. Şimdi her vatandaş milletvekilliğine namzetliğini koyabilir, broşür çıkarır, propaganda yapabilir. Milletvekilliği hastası olduğunu hiç belli etmeyebilir. Hele okumuş, yazmış, şurada burada yapıcı fikirler ortaya atmış, bir zihin açıklığı göstermiş biri ise seçilsin seçilmesin milletvekilliği hastası sayılmaz. 4 sene dişini sıkabilir de halini belli etmezse, krizi 4 senede bir tutan hastalığa da hastalık denmez. Ama kriz geçtikten sonra rahatlamak şart. Benim size anlatacağım bir köylüdür. Krizi her gün tazelenen, tazelendirilen zavallı bir köylü. Doğduğum şehrin bazı köyleri kasabaya pek yakındır. Hemen bir tarla aşıldıktan sonra kocaman köye, yani bizim kasabaya girilir. Bu yakın köylerin insanları kasabalı ile temas etmeyi büyük bir şeref sayarlar. Hele mesela tahrirat katibi, nüfus memuru, belediye reisi, telgraf müdürü ile tanışmışlarsa iş tamamdır. Artık köylülükten kurtulmuşlardır. Hiç köyde oturmazlar. Vakitleri halleri biraz da iyice ise kasaba kahvelerine, bazı akşamları memurların kerahat vakti çöktükleri lokantalara düşerler.
Buralarda bir de ortaokul Fransızca öğretmeniyle iki bardak bira içmişlerse köye döndükleri zaman Paris'ten bile söz açabilirler. Rahmet Hoca bu köylerin birindendi. Okur yazardı, şiir söylerdi, saz çalardı, namaz kıldırır, aşır okurdu. Zeki, sevimli, canlı bir gençti bundan 37-38 sene önce. Okumuş yazmış bir köylü gencinin harmanlardan sonra kasaba bu kadar yakınken köyde pineklemesini kimse doğru bulmaz. İnsanın babası bile. O da kasaba kahvelerine, kasaba çarşılarına gün ağarırken düşer, öğle üstü pideli kebap yer, öğle namazını orta camide kılar, ikindi üstü eşraftan Hacı Hasan Bey'in yazıhanesinde lafa karışır, hararetlenir, kudretten pembe yüzünde fırıl fırıl dönen yuvarlak kahverengi gözleriyle ateş gibi bir köylü delikanlısı olurdu. Saf saf konuşurdu ama doğru konuşurdu. Onun hastalığının başlangıcına ben rastlamadım. Pek küçükmüşüm. Benim yetiştiğim zamanlar Birinci Dünya Harbi patlamıştı. Harbin içindeydik. Onu belediye gazinosunda bir memurlar topluluğunun ortasında, ayağında poturu, sırtında İstanbul'ini, üzerinde olup olmadığı meçhul kaskatı kolalı gömleği, lastikli siyah boyun bağı ile boynunun damarları şişmiş, kahverengi gözleri kan içinde, ayağa kalkmış vaziyette görür gibiyim. Neler söylerdi hayal meyal hatırlarım. Biz mektep çocukları belediye otelinin bahçesinin parmaklıklarına dizilirdik. Duyunu Umumiye Müdürü onu havuz başından çağırırdı. "Buyurun Rahmet Bey, şöyle buyurun." Yerinden öyle kalkar, el pençe divan bir sandalyeye otururdu. "Kahveci, Mebus Bey'e bir kahve, okkalı olsun." Tahrirat katibi, "Olur mu beyefendi, bir mebus namzedine kahve ısmarlamak ne haddimize? O bize ısmarlayacak." Mebus olduktan sonra bol bol telafi ederiz efendim, derdi. Hali hazırda bendenizin 8 dönüm tarlasından başka bir ineğiyle 2 öküzü aşar vergisi yüzünden haciz altındadır. Bununla birlikte sizlere kahve ısmarlayacak vaziyette değilim. Yalandı. Rahmet Hoca hasisti. Köyünün zengini sayılırdı. Öteden nüfus müdürü kaymakama seslenirdi. "Dersiyam Rahmet Hoca Hazretlerinden muhtasar müfit bir hitabe rica etsek delalet buyurmaz mısınız?" Rahmet Hoca en çok nüfus müdürüne içerlerdi.
Mebus olup intihap dairemin köylülerinin derdü alamını, müzayaka ve iptidailiğini gidermek için bir dersiyam olmaya sanırım hiç lüzum yoktur. Rüşdiye mezunu olmak kafi ve vafidir. Rahmet Hoca, Süpürgeci Mektebi namıyla maruf Rüşdiye Mektebi'ni birincilikle bitirmişti. Kaymakam Bey, "Gördünüz mü?" derdi. "Yine kızdırdınız Rahmet Beyefendi'yi. Oldu mu ya? Siz hiç kederlenmeyin Rahmet Bey. Bu kerre bütün kuvvetimle sizi destekleyeceğim. Artık siz de mecliste himmetinizi bizden diri etmezsiniz." Rahmet Hoca, "Emir edepten üstündür" der, kendi elini öperdi. Kaymakam Bey "Estağfurullah, estağfurullah" der, ayağa kalkar, yine otururdu. Şimdi bir hitabecik bizlere. Bakın bendeniz rica ediyorum. Baş üstüne efendim. Rahmet Hoca sandalyenin üstüne çıkardı. Muhterem vatandaşlar, bu güzel vatanımızın her köyünü bir cennet haline ifra için büyük büyük işlere lüzum yoktur. Onun köylülerinden birkaçını mebus olarak intihap buyursanız mesele kendiliğinden halledilir. Fakat köylerimizin hali malum, fena vaziyetteyiz. Bunu hepiniz bilirsiniz. Köylünün derdini köylüden başka kim anlayabilir? Beni mebus olarak seçtiğiniz gün bütün kuvvetimle şunları yapmaya çalışacağım. İlk iş olarak aşar vergisini kaldıracağım. Yaşa, var ol! Rahmet Hoca boyun kırar devam ederdi. Ormanları beyhude yere kesilmekten, tahripten kurtaracağım. Bravo, yaşa! Kel tepeleri ağaçlarla süsleyeceğim. Yaşasın mebusumuz! Sakarya taşarsa tarlalarımızı basmasın diye setler yaptıracağım. Eyvallah! Boş araziyi köylüye taksim edeceğim. Ambarlar yaptıracağım. Alkış olmasa bile eğilirdi. Dutluklar, böceklikler, müzeler, hafriyatlar yaptıracağım. Yaşa Rahmet Hoca!
Kaymakam Bey'in işi ileriye vardırdığını, mektep talebelerinin yanına bakkal çıraklarının, berberlerin, kasapların da dizildiğini ve alkışlara iştirak ettiğini görünce hemen bir jandarma koşturur bizleri dağıtırdı. Uzaktan bizim gördüğümüz köpükler saçan kıpkırmızı sandalye üstünde bir adamdı. İşittiklerimiz de hürriyet, müsavat, adalet, setler, bentler, çorak tarlalar, ağaçlar, öküz, övendire, tarhana çorbası, cennet, muhabbet, ez cümle, bu suretle sırası gelmişken çiftlik sahipleri falan filan gibi cümle parçalarıydı. Rahmet Hoca ile beraber memurlar şehrin biricik lokantasına giderler, Rahmet Hoca'nın ziyafetinde yerler içerler, lokantada da nutuklar çekilir, saatte gece yarısını bulurdu. Rahmet Hoca atına atlar, nutuktan sarhoş bir halde köy yolunu tutardı. Nutuk attığının ertesi sabahı beti benzi uçmuş bir halde şehir kahvesine döndüğü zaman kendini tekrar nutuk atmaya zorlamak istemezdi bile. Önüne gelen "Vay mebus beyefendi" diye selamladıkça utancından kızarırdı. Normalleşirdi. Bir korkudur alırdı kendisini. Ya bir halttır ettik dün akşam, acaba çok mu ulu orta konuştum? Dilin kemiği yok ki birader. Hem biz kim, mebusluk kim? Eh, bir şaka yapalım dedik. Bir ufak memur tavla başından "Ne şakası birader? Kaymakam Bey vilayette bu sabah gözümün önünde yazdı. Bu devre seni mebus çıkarmazlarsa istifayı basacak. Kıymetlidir bizim kaymakam ha. Ayıptır, rezalettir diyor. Bu tabiatta, bu düşünüşte bir adamın kaç devredir mebus olmamasının günahını boynumda taşıyamayacağım diyor da başka bir şey demiyor. Sahi mi Abdullah Bey Allah aşkınıza? Nimet çarpsın ki. Rahmet Hoca babasından kalma bir altın tenekesini böylece bitirdikten sonra bir zaman şehre inmedi. Birinci Dünya Harbi bitti. İstiklal Harbi'nde de sırtında fişeklerle bir ara gözüktü. Gözükmesiyle kaybolması da bir oldu. Cumhuriyet ilan edilince galiba 3. devrede tekrar kasabada gözüktü. Sakalı bıyığı kesmişti. Nereden bulmuşsa bulmuş bir smokin pantolonunu ayağına, bir frak ceketini sırtına geçirmişti. Elinde silindir bir şapka taşıyordu. Ustura ile tıraşlı kafasına pek bol geldiği için bu şapkayı hiç giymezdi. Bir eteği topuklarına sarkan frakının yakasına bir gül takardı.
Günün birinde bir belediye reisinin kendisini merasimle mebus seçtiğini belediye çavuşlarından biri lokantada müjdelediği zaman ziyafet bedelini cebindeki kuruşlarla zor bela ödeyebildi. Şakadan onu Ankara trenine kadar götürdüler. Trene atlarken tuttular. Hususi tren hazırlanmış, şimdi gelecek, onunla gideceksin dediler ve sıvıştılar. Rahmet Hoca istasyonda 24 saat bekledi. Nihayet gelebilen bir trene atladı, mebus kompartımanına kuruldu. Epey bir yol gittiğini biliyorum. Hangi istasyonda işin farkına varıldığı, hangi istasyonda indirildiği malum değil. Onun uzun zaman o istasyondan bu istasyona, bu istasyondan o istasyona mebus kompartımanlarına kurularak dolaştığını söylediler. Bir türlü Ankara'ya varamadı. Nihayet frakının eteklerinden uzunu koparılmış, boyunbağı kesilmiş, bembeyaz kolalı gömleği simsiyah halde, ayağının birinde rugan ayakkabı, ötekinde bir yemeniyle şehre dönmüş gördük. Onu köyüne götürdüler. Ama ilk fırsatta köyden şehre iner, istasyona koşar, Ankara trenini beklerdi. Mebus kompartımanında kimse yoksa, istasyon müdürünün de keyfi yerindeyse, 3-5 dakika kompartımanda oturmasına müsaade edilirdi. Sonra Ankara'ya varılmış gibi kemali hürmet ve azametle trenden indirilir, bir jandarma refakatinde köyüne gönderilirdi.